Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün 5 Ocak 2022 videolar üretmeye, sizlere katkı sunmaya devam ediyoruz. Umarız faydamız dokunuyordur. Faydamız dokunuyorsa bir tane videoya sizden isteğimiz olacak. Bu videoyu beğeniniz arkadaşlar. Ona göre en azından size faydamız olup olmadığını biz de öğrenmiş oluruz. Videoyu beğeniniz arkadaşlar. Son 2 gündür 30'dan fazla video yaptık. Bütün Türkiye'deki kamu işçisi arkadaşların kurum kurum yeni yevmiyelerini, yeni ikramiyelerini, yeni tediyelerini kurum kurum vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Umarız hoşunuza gitmiştir. Umarız kafanıza soru işareti kalmamıştır arkadaşlar. Yine kurum kurum video üretmeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Yine Mart ayında zam alacak işçi arkadaşlarla videolar üretmeye devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Yani bütün kamu kurumunda özellikle kamu işlerini bilgilendirmeye elimizden geldiğince devam edeceğiz. 2022 yılı TEDİ ödemesi hakkında bilgilendirmeye. TEDİ hakkında 2022 yılının ilk TEDİ taksiti tarihi Cumhurbaşkanı tarafından belirlenir ve resmi gazetede yer alır arkadaşlar. Şu an biz bu videoyu 5 Ocak 2022 tarihinde yapıyoruz. Şu an herhangi bir TEDİ ödeme tarihi belli olmadı. Belli olduğu anda bildirim zilini açıp bizden videoları beklerseniz anında gece yarısı bile olsa video ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu bizi takip eden arkadaşlar biliyor zaten. TEDİ ödemeleri genelde birinci taksit Ocak ayının sonlarında olur. İkinci taksit Mayıs aylarında olur. Üçüncü taksit Temmuz aylarında olur. Son taksit Aralık ayında olur. TEDİ ödeme tarihleri Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle yayınlandıktan sonra belli olur. Geçmiş yıllarda genelde Ocak ayının son haftası olarak açıklanmıştır ve yine aynı şekilde olması muhtemeldir. 1 Ocak 2022 itibariyle kamuda en düşük brüt yevmiye olan 166 lira 80 kuruşun TEDİ tutarı brüt 2168 lira 40 kuruş, net 1550 lira 21 kuruştur. Brüt yevmiyesi 201 lira 66 kuruş olan şu an bütün kamu işlerinin hemen hemen hepsinin tediyesi bu miktara yükseldi. Tediye miktarı da net olarak 201 lira 66 kuruş YM'ye yükselen kamu kurumlarının en az %90'ında bu rakam oldu artık ve net tediyeniz 1874 TL oldu arkadaşlar. Tabii ki bu %15'lik vergi diliminde. Ocak ayında 1874 TL alacaksınız. Mayıs ayında bu bazı işçi arkadaşlar %20'lik vergi dilimine girerse bu miktar düşecektir arkadaşlar. TEDİYE tarihi açıklandıktan sonra diğer yevmiyelerinde TEDİYE tutarı hesap edilip tablo halinde sizlerle paylaşılacaktır arkadaşlar. Yapacağınız şey çok basit. Kanala abone olup bildirim zilini açmak, arkanıza yaslanmak, bizden videoları beklemek arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.